6 milyon 200 bin işsizimiz var. 6 milyon 200 bin. Bakın değerli arkadaşlar. Son 2 ayda, Şubat Mart, son 2 ayda işsiz kalan, işinden olan kişi sayısı 1 milyon 300 bin. 1 milyon 300 bin kişinin işine son verildi. 400 bin kişi bir yıldır iş arıyor. Bir yıldır. Acaba iş bulabilir miyim diye. İş bulamıyor. Peki bu ağaların çocukları işsiz mi? O ağaların çocukları KPSS sınavına giriyor mu? Hepsi doğrudan torpille devlet memuru oluyor mu? O zaman 77 milyon yurttaşıma sesleniyorum. Adalet mi diyorsun? Çocuğum işsiz mi diyorsun? Benim çocuğum da iş bulmalı mı diyorsun? Yerin ve adresin belli. Cumhuriyet Halk Partisi diyor. İşsizlik milletin canını yakıyor. 5 gencimizden biri işsiz. Ne Arjantin'de, ne Avusturya'da, ne Almanya'da, ne Amerika'da bu kadar işsiz yok. Yazık günah bu insanlara. Çocuklarımıza yazık günah. İşsiz bırakıyorsunuz. Peki AKP işsizliği çözmek için bir şey yapıyor mu? Güzel bir şey yapıyor. Vatandaşlarımız bilsin diye söylüyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bir kanun teklifi getirdiler. Biz de direniyoruz. Nedir kanun teklifi? Yabancılara Türkiye'de iş bulacağız. Ya sen kendi çocuğuna, kendi gencine iş bulamıyorsun. Kanun getiriyorsun, yabancılara iş vereceğiz diye. Ne dedim? Bu hükümette bir akıl tutulması var. Akıl. Akıl yok bu iktidarda. Akıl yok. 6 milyon gencimiz işsiz. 6 milyon. 6 milyon çocuğumuza iş bulmuyorsun. Yabancıları getireceğim, Türkiye'de iş bulacağım diyorsun. Bunlar bu ülkeyi yönetemezler. Anonim şirket gibi yöneteceklerdi. Çünkü Türkiye'yi babalarının çiftliği sanıyorlar. Kimse unutmasın, Mustafa Kemal'in Türkiye'si kimsenin çiftliği olamaz.